Bu yıl üçüncüsü gerçekleşen Düzce Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi üyeleri tarafından organize edilen Düzce Otları Tike Bereket Festivali, Anıt Park Meydanı'nda sabah saatlerinde açılan standların ardından akşamda konserle devam etti. Anıt Park'ta gün boyu yapılan birçok aktivitenin yanı sıra akşamda halk müziği sanatçısı Deniz Toprak sahne aldı.
Sevdan başımdan gitmez.
Toprak konserinde birbirinden güzel türküleri Düzceliler için seslendirdi.
Nainama kurban. Hazır mıyız?
Deniz Toprak'ın türkülerine Düzceliler de cep telefonlarının ekranlarını aydınlatarak eşlik etti.